Her Şey Yolunda kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Murat Ceylan ve Pınar Tartan'ı birbirine yakıştıranlar lütfen videoya beğeni yapmayı unutmasınlar. Survivor sunucusu Murat Ceylan geçtiğimiz haftalarda Miss Turkey 2017 ikincisi Pınar Tartan ile aşk yaşadığını ilan etmişti. Taze aşıklar önceki gün ilk kez Nişantaşı'nda objektiflere yansıdı. Aşklarını sosyal medyadan ilan eden çift önceki gün Nişantaşı City'de ilk kez birlikte görüntülendi. Çiçeği burnunda çift kendilerine yöneltilen sorulara "Çok acil gitmemiz lazım, kusura bakmayın başka zaman" yanıtını vererek uzaklaştılar. Yürüyen merdivene yönelen ikiliden Ceylan'ın model sevgilisine sarılıp saçlarından öpmesi objektiflere yansıdı. Sevgililer daha sonra kapalı otoparktaki üstü açık spor otomobilleriyle alışveriş merkezlerinden ayrıldılar. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.